Evet, başladım abi.
Bugün Maraş'ın günü oldu. Viva Maraş'a veriyor.
Evet, bugün bugün Maraş'a veriyoruz.
Harika.
Maraş sizdeyiz.
Aldıkça alıyoruz.
Ama öyle bugün yani
Ama gerçekten öyle yani. Süper oldu. Viva'ya teşekkürler.
bugün Maraş'tayız artık, bilmiyorum. O yüzden sonuna kadar kullan abi.
Dünyanın her yerini geziyoruz. Buyursunlar. Gelsinler. Var burada.
Hani dönüş ne zaman Fatih abi?
Efendim?
Dönüş ne zaman?
Dönüş bir hafta sonra.
Ha, bir hafta daha buradasın.
Buradayım bir hafta daha.
Oo, çok güzel.
Teşekkür ederim. İnşallah. Haydi bakalım.
Dolmadı ki. Dolacak dedim.
Doldu doldu yine. Yine doldu doldu. Güzel.
Şimdi gelecek, sen merak. O zaman Fatih abi sana bol şanslar diliyorum.
Çok teşekkürler.
O double'ı yakalarsın.
Herkese bol şanslar bekleriz.
Evet, aynen öyle.
Evet. Son. Son. Son.
Fena sayılmaz.
Güzel para. Güzel para.
on T L'ye bence de iyi para.
Evet.